Merhaba değerli sordum.net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere internet bağlantımız koptuğunda görev zamanlayıcısından oluşturulacak bir eylem, bir görev sayesinde nasıl bir program çalıştırabiliriz veya script çalıştırabiliriz veya ekranımıza herhangi bir ileti çıkartabiliriz. Bu konuda kısaca bilgiler vermeye çalışacağım. Tabii ben bu iş için bir Visual Basic Script kullanmayı düşünüyorum. Öncelikle görev zamanlayıcımızı açalım. Bu arada geçen videoda bu script'i size vermeyi unutmuşum. Şöyle ekrana getireyim. 3 satırlık bir Visual Basic Script'tir. Tıklandığında görev zamanlayıcısını açar. Eylem diyoruz. Görev oluştur kısmına tıklıyoruz. Bir isim verelim. Ben no internet dedim. Açıklama kısmına da herhangi bir şey yazmamıza gerek yok. En yüksek ayrıcalıklarla çalıştır diyoruz ve tetikleyiciler kısmı sekmesine daha doğrusu tıklıyoruz. Dip kısımdaki yeni butonuna tıkladıktan sonra bir olayda görevi başlat, bir olaydayı seçiyoruz. Günlük kısmından Microsoft Windows Network Profile çalışıyor'u seçiyoruz. Kaynak kısmından Network Profile'i seçiyoruz. Olay kimliğine de 10.001 yazacağız. Tamam diyoruz. Eylemler sekmesinde sol dipte yeni butonuna tıklıyoruz. Program başlatsın. Evet. Hangi programı veya skripti başlatsın? Gelin birlikte o skripti oluşturalım. Yeni metin belgesi diyelim. Hata BBS diyelim buna da. Şöyle içine bazı kodlar yazalım. İnternet bağlantısı koptu diye bir uyarı versin bize. Tıklayalım bakalım çalışıyor mu? Evet. İnternet bağlantısı koptu diye uyarı veriyor. Program komut dosyası kısmından şu göz at butonuna tıklıyoruz. Masa üstümüzdeki hata BBS'yi seçiyoruz. Tamam diyelim bu kısma. Koşullarımızda görevi yalnızca bilgisayar AC gücünde ise başlat olmasın. Tamam diyoruz. Görev zamanlayıcı kitaplığına tıklayıp evet, No Internet isimli yeni görevimizin burada oluştuğunu görüyoruz. Gelin isterseniz birlikte bunu test edelim. Bakalım çalışıyor mu?
Ben şimdi internetimin bağlantısını keseceğim. Sonra da tekrar bağlayacağım. Kesildi. Evet, gördüğünüz gibi otomatik olarak bize internet bağlantısının kesildiğini gösteren uyarı penceresini çıkarttı. Yani scriptimiz tam istediğimiz gibi çalışmaktadır. Tabii ben burada bir script dosyası kullandım. Fakat bu internet bağlantısı kesildiğinde bir program çalıştırabilirsiniz. Veya bu Visual Basic Script'i o şekilde düzenleriz ki otomatik olarak bilgisayarı kapatır vesaire. Yani ne yaptırmak istediğimiz hayal gücümüze kalmış. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuz da burada sona eriyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.